Merhaba sevgili boğalar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Boğa burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Bu arada özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizlere daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Boğa burcu abonelerime niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar falımız açılmıyor. Gerçekten açılmadı. Evet, falımız açılmadı arkadaşlar. Çok zorlandı. Biraz zorluklar yaşamışsınız galiba. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Oldu mu bir tanelerim? Evet, gerçekten de bayağı bir zorluk yaşanmış Boğa burcu arkadaşlarımın hayatlarında. Şöyle bir inceleyeyim arkadaşlar. Sonrasında anlatmaya başlayacağım. Şuradan başlamak istiyorum bir tanelerim. Evet Boğa burcu arkadaşlarım. Uzun yıllardır çok zorluklarla karşılaşmış olabilirsiniz. Daha yeni yeni kendinizi topluyor olabilirsiniz. Daha yeni yeni düzen kuruyor olabilirsiniz. Şu anki durumda sanki şöyle bir şey var. İlahi güç fazlasıyla var fincanınızda. Yani çok fazla sabırla sınandığınız durumlar olmuş. Sosyal çevrede gerçekten fazlasıyla sınanmışsınız. Özgüveninizi kaybetmiş, güveninizi kaybetmiş olabilirsiniz. Sağlık sorunlarıyla fazlasıyla uğraşmış olabilirsiniz. Ani gelişmeler yaşamış olabilirsiniz. Yani her şey aniden olmuş olabilir hayatlarınızda. Derin yaralar bırakmış izler var gibi içinizde, kalbinizde, ruhunuzda. Yani fazlasıyla zorlandığınız uzun yıllar olmuş arkadaşlar. Yani şu an şöyle diyor olabilirsiniz. Ben sabırla sınandım. İşte herkese koştum ama herkes güvenimi sarstı benim diyor olabilirsiniz şu anki durumda. Şu anki durumda sadece kendinize odaklanmış gözüküyorsunuz ve çok da iyi yapmışsınız arkadaşlar. Yani şuradaki bölümde tümüyle bana diyor ki şekillerde Boğa burcu arkadaşlarım uzun yıllardır sınandı, sabırla sınandı, sosyal çevresinden sınandı, sağlıkla sınandı, her konuda sınandı diyor. Ama öyle güzel kapılar açılacak ki sizlere, ilahi güç sınandığınız yerden sizi mutlu edecek. Yani artık tüm sınandığınız konulardan bir rahata kavuşacaksınız. Örnek veriyorum, İş hayatında zorlandıysan iş hayatında rahatlayacaksın. Para konularından zorlandıysa para konularında rahatlayacaksın gibi düşünebilirsin. Yani burada o şekilde çıkmış arkadaşlar. Hep sınandığınız yerler tüm ikili ilişkiler sanki. Yani aşk olsun, iş olsun, evlilik olsun, sosyal çevre olsun. Fazlasıyla zorlandığınız durumlar var. Şu anki duruma gelecek olursam, şu anki durumda bir taşınma konunuz olabilir arkadaşlar. Ev taşıma gibi konularınız olabilir. Sağlık sorunlarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Yani göz sağlığı, baş ağrısı, migren gibi, boğaz ağrısı gibi. Bu durum, yani sağlık sorunlarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Psikolojinizi güçlü tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi fazlasıyla sabırla sınandığınız için, artık ya sabır demekten yorulduğunuz için sanki böyle psikolojik olarak da yıprandığınız, yorulduğunuz gözüküyor. Ama merak etmeyin, sağlık açısından düzelmeler olacak gözüküyor ve ruh olarak, yani psikoloji olarak rahatlayacağınız gözüküyor. Çünkü gerçekten fazlasıyla yorulmuşsunuz, tükenmiş bir durumda gözüküyorsunuz ama içinizdeki güç de ortaya çıkıyor. Çünkü sanki böyle güzel kapıların açılacağı gözüküyor falınızda. Şuraya bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten de sizlere çok güzel kapılar açılacak. İş konularında rahatlamalar olacak. Yeni işe girmeler olacak. Yani iş konularında fazla sıkıntı yaşandığı gözüküyor. Ama iş konularında rahatlamanız olacak. Hiç merak etmeyin bir tanelerim. Güzel gelişmeler, güzel hayırlı haberlerin de geleceği gözüküyor fincanınızda. Sonrasında sanki böyle sosyal çevrede fazlasıyla dedikodularınız yapılmış olabilir. Arkanızdan konuşulmuş olabilir. Sinsi düşmanlar fazlasıyla gözüküyor. Yani özetlemem gerekirse sosyal çevrenizde bayağı bir sınanmış da olabilirsiniz. Yani sizin canınızı sıkan olaylar fazlasıyla yaşanmış olabilir. Şu anki durumda da kıskanan, çekemeyen fazlasıyla insan var size. Ama sizin fincanınızda şunu gördüm bir tanelerim. Sanki sizlerde şöyle bir durum var. Derinden yaralandığınız bir olay olmuş olabilir. Yani fincan bana diyor ki Boğa burcu arkadaşlarım bir konuda öyle bir yaralandılar ki derinden yaralandılar. Ya ruhu öyle bir incindi, kırıldı ki. Yani derinlerde iz bırakan bir yara var kalbinizde.
Yani o kadar çok üzüldüğünüz bir şey var ki. Yani en çok o yansıyor gözümün önünde burada arkadaşlar. Ya sanki bir şey çok kırılmış, üzülmüş, incinmiş ya da iz bırakan bir şey olmuş hayatınızda. Bu kayıplar da olabilir arkadaşlar. Yani kalbinizde bir yara kalmış. Evlilik konularında şöyle bir durum var. Bugünlerde evlilik konularında sakın ola sakın geçmişi konuşmayın arkadaşlar. Yani sanki böyle geçmiş konular konuşulacak ve geçmiş konular konuşulduktan sonra da sanki tartışmalar olacak gibi. Yani geçmişi bırakın demeye de getiriyorum aslında. Çünkü ne zaman geçmiş konuları konuşsanız sanki bir tartışma oluyor gibi. Yani bir çekişme, tartışma, sözlü olarak bir yani tartışma gözüküyor oralarda. Yani geçmişi bence konuşmasanız daha iyi evlilik konularında. Yani sanki böyle geçmiş konuşulunca o anda bir hararetlenme oluyor. Sanki böyle birden tartışıyorsunuz gibi. Sonrasında renk normalde tabakta çıkar. Burada renk çıkmış arkadaşlar. Sarı renginiz çıkmış. Sarı renk karanlıktan aydınlığa çıkacağınıza, hanenize güneş doğacağına, sıkıntılardan kurtulacağınıza işaret eder. Şöyle tekrardan bakalım. İç taraf zaten sıkıntılarınız bitmek üzere. Sıkıntı fazla gözükmüyor şu anki durumda ve ilerleyen zamanlarda. Yani fincan bana şunu söyledi bir tane. Dedi ki Boğa burcu arkadaşlarım uzun yıllardan beri çekiyorlar, sabırla sınanıyorlar. Herkesten sınanıyorlar. Sanki tüm ikili ilişkilerden sınanmışsınız. Aşk, iş, para, sağlık, yani sosyal çevre gibi her konuda sınandığınız gözüküyor. Ama şu anki durumda düzen kuruluyor. Karanlıktan aydınlığa çıkılıyor. Sadece sağlık sorunlarıyla sanki böyle psikolojik olarak ruhen çöküntü yaşadığınız için biraz toparlanmanız gerekiyor. Göz ağrısı, baş ağrısı, migren gibi, boğaz ağrısı gibi durumlarla uğraşacağınız gözüküyor. Evlilik konularına dediğim gibi sanki geçmişi konuşursanız böyle tartışmaların çıkacağı gözüküyor. Karanlıktan aydınlığa bir çıkma var. Problemler çözüleceğe benziyor. Yani bana fincan komple bunları söyledi bir tanelerim. Bir de tabağımıza bakalım. Normalde ben falı uzun bakıyorum biliyorsunuz, beni takip eden arkadaşlar bilir. Ama ben bugün şekillerle baktım sizlere bir tanelerim. Şekillerle baktığımız zaman bu şekilde oluyor. İşaret falında bayağı uzun anlatıyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tabağımız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Tabağımız çok güzel çıkmış. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan anlatmaya başlıyorum.
Evet Boğa burcu arkadaşlarım, hem dış görünüş olarak hem içsel olarak fazlasıyla değişim olacak hayatlarınızda. Yani dış görünüşünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. Ruhen artık kendinizi rahatlamış gibi hissedebilirsiniz olarak gözüküyor. Artık hayatınızda tümüyle bir değişim söz konusu. Yani sizler değişmek istemeseniz bile, değişime direnseniz bile gerçekten artık bir ilahi güç seni sanki böyle iteleyecek gibi. Hani senin hayatına müdahale edecek gibi. Artık yani diyecek ki sana artık şu kalıbından çık. Yani şu kabuğunu kır, başka bir sen ol. Yani yeni bir siz olacaksınız gibi arkadaşlar. Hem iç olarak hem dış olarak hem böyle iş kariyer konuları gözüküyor. İş kariyer konularında sanki böyle değişiklikler yapacaksınız. Ya da sıkıntılardan kurtulacaksınız ya da bir işe gireceksiniz. Oradaki şekillerde iş konularında rahatlama var. İstediğine ulaşma gözüküyor. Sonrasında gelir giderlerinizi ayarlayamıyormuşsunuz. Artık gelir giderlerinizi ayarlayacaksınız. Hatta yatırım yapma kararı bile alacağınız gözüküyor. Sanki böyle hayatınızda şu anki durumda bir yavaşlama olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Hani zaman geçmek bilmiyor gibi ya da her işim yavaş ilerliyor diyor olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Ama bu işleriniz hızlanacağı benziyor. Yani şu duraklama dönemi bitecek gibi. Ağır işleyen süreçler bitecek gibi. Ama şu anki durumda bir de şu gözükmüş. Sanki böyle inziva durumları istiyor gibisiniz. Yani yataktan kalkmak istemiyor gibi. Hani hiç canım dışarı çıkmak istemiyor der gibi. Sürekli sanki böyle evinizde kalmak, dinlenmek istiyor gibi çıkmışsınız. Yani biraz depresif, melankolik halleriniz de olabilir şu anki durumda. Ama bunlar düzelecek, merak etmeyin. Hayatınız hızlanacak. Siz zaten harekete geçmeye başlayacaksınız. Hayalleriniz, hedefleriniz fazlasıyla var. Yani güzel gelişmeler olacak, hayırlı haberler olacağı benziyor. Şuraya bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, uzun yıllar, şurada da var. Uzun yıllar sanki böyle aşamam dediğiniz şeyler olmuş. Aşamam dediğiniz sorunları şu anki durumda aşacak güce sahip olacaksınız. Hiç merak etmeyin. O güç içinizde var ve size geliyor. Yani artık içinizdeki gücü çıkaracaksınız. Harekete geçeceksiniz. Hayalleriniz, hedeflerinizle uğraşacaksınız. Düzeninizi kuracaksınız. Yeni başlangıçlarınız olacak çünkü beyaz renginiz çıkmış. Yani beyaz renk yeni sayfalar, yeni başlangıçlar anlamına geliyor.
Sonrasında aşk anlamında bakıyorum. Sanki şu an aşk anlamında düşüncelerinizi biraz ertelemiş olabilirsiniz. Yani düşünseniz bile onu sanki ikinci, üçüncü plana atmış gibisiniz. Şu an sanki iş, kariyer, sağlık konuları ve maddiyat yani gündeminizde gözüküyor. Aşk konuları yani ondan sonra geliyor gibi. Ya sizler sanki ilk öncelikle iş, kariyer, para konularını çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız ve gerçekten buralarda da başarılı olacağınız gözüküyor. Ama derinlerde iz bırakan bir yara var. Bu kayıp gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz önce ben burada demiştim ya sizlere. Hani sanki derinlerde iz bırakan şeyler, olaylar olmuş, bir şey olmuş diye. Tabakta bana diyor ki bir kayıp yaşamışlar ve o kayıptan sonra yani yüreğinde bir yara açılmış. O yara bir türlü kapanmıyor diyor. O şekilde de gözüküyor. Ama gerçekten hayatınız tüm anlamıyla değişecek ve güzelleşecek. Ben arkadaşlar fala devam ederken hissi tercüman kartından iki tane kart seçmek istiyorum. Bir şeyi merak ettiğim için. Boğa burcu arkadaşlarım için iki tane kart seçiyorum. Evet arkadaşlar. Merak ettiğim şeyin sonucunu aldım. Gerçekten de sizin artık hayatınızın kontrolünü eline almanız gerekiyor. Neden? Çünkü bakın yıllardır en çok fincan ve tabakta şu vardı. Yıllardır Boğa burcu arkadaşlarım hep insanlar için koşuşturmuşlar, insanlar için uğraşmışlar olarak gözüküyordu. Ben de merak ettim. Sanki bir sağlamasını yapmak için iki kart seçmek istedim. Gerçekten de doğru çıktı. Diyor ki kartlar, artık hayatını kontrolünü eline al diyor. Hayatının diyor başrolü sensin diyor. Yani hayatın için bir şeyler yap. Sen bu insanlar için, değmeyen insanlar için o kadar çok şey yaptın ki ama kendini unuttun diyor. Ne oldu şimdi? Senin bir düzenin bozuldu. Düzen kurmak zorundasın. Hayatını kontrolünü eline alman gerekiyor. Direksiyonun başına geç ve kontrolü eline al diyor. Çünkü diyor sen kime ne yaptıysan diyor, ne iyilik yaptıysan hep arkandan iş çevirdiler. Hep senin çevrendeki insanlar çıkarcı diyor. Yani kurnaz diyor. Masana oturup ekmeğini yiyen arkandan konuşan insanlar diyor. Ve sen artık bu insanları bırak ve kendi hayatına bak diyor.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Yani çünkü bunu iki kartı açmamın sebebi de şuydu bir tanelerim. Yani hep aynı şeyleri söylemek istemiyorum sizlere. Çünkü hep böyle tüm ikili ilişkilerden ama en çok sosyal çevreden hep darbe yediğiniz gözüktü gözüme. O yüzden bir bakayım dedim ve doğru çıktı. Arkadaşlar bir sayı tutmanızı istiyorum. 1 ve 10 arasında olsun. Ama 1 ve 10 olmasın. Yani 1'den 10'a kadar sayı tutun bir tane ama 1 ve 10 olmasın. Bir de arkadaşlar falınızda fazlasıyla ağırlık var. Gerçekten nazar almış olabilirsiniz. Yani falınızı açtığımdan beri ben konuşurken bile zorlanıyorum. Bir ağırlık var falınızda. Açarken de zorlanmıştım. Evet arkadaşlar. Tuttuğunuz sayı 5 mi arkadaşlar? Burada 5 sayısı çıkmış sadece. Ve 5 sayısı diyor ki yeni başlangıçlar olacak hayatında. Yeni bir düzen kurulacak hayatında. Ve sen artık değişim, dönüşüm senin için iyi gelecek diyor. Gerçekten yeni başlangıçlarınız çok güzel olacak bir tanelerim. Ama bir de şunu yapın. Artık geçmişi geçmişte bırakın. Anı yaşayın ve geleceğinize bakın. Yani Boğa burcu arkadaşlarım, tabakta bir de şu vardı. Hep böyle sanki geçmişe sıkı sıkıya tutunduğunuz gözüküyordu. Yani geçmişi bırakın artık. Gerçekten geleceğinize bakın. Anınızı yaşayın. O zaman rahatlayacağınız gözüküyor. Mücadele fazlasıyla olacak hayatlarınızda. Ama bu mücadele sonunda da başarılı olacağınız gözüküyor. Renk olarak bir de kırmızı çıkmış arkadaşlar ama kırmızı şu var. Sanki böyle eski aşklar dönecek gibi. Yani eski aşk derken hani şu an ayrıldığınız bir kişi varsa o kişi dönecek gibi gözüküyor. Ama sizler ona dönmese daha iyi olacağı gözüküyor. Çünkü yeni aşklar var. Onlara çarpı konmuş. Eski aşklar var. Yani ayrıldığınız kişi var. Onlar sanki hayırsız gibi de gözüktü. Yine de siz bilirsiniz, sizin hayatınız. Hayatınız gerçekten sağlam olacak. Köklü değişimler olacak. Hep bu şekilde çıkmış bir tanelerim. Fazla da uzatmayayım çünkü hem fincanda hem tabakta aynı şeyleri söyledi bana. Bir iki kart daha seçmek istiyorum bir tanelerim sizlere. Şuradan bir iki kart daha seçelim. Boğa burcu arkadaşlarım için.
Evet arkadaşlar, hayatınızda hep bir kısır döngü yaşıyor olabilirsiniz. Yani hep olaylar başa sarıyor olabilir. Aynı olaylar, aynı durumlar, aynı kişiler hayatınıza giriyor olabilir. Yani biraz değişim sizlere gerekiyor gibi. Ve şu an sanki size iyi gelecek insanlara ihtiyacınız var. Bir manevi desteğe ihtiyacınız var. Derdinizi paylaşacak insanlara ihtiyacınız olduğu da gözüktü. Evet Boğa burcu arkadaşlarım. Bayağı bir sınanmışsınız. Gerçekten çok yorulmuş, tükenmişsiniz. Ama içinizdeki gücü de ortaya çıkaracak kadar da güçlüsünüz. Maşallah. Ama üzerinizde ağırlıklar da çok fazla var. Kıskanılıyorsunuz. Çekemeyen insan çok fazla çevrenizde. Çok darbe yemişsiniz. Zaten burada ne diyor? Hep diyor belki aynı insan, aynı tür insanlar hayatlarını aldığı için hep böyle bir kısır döngü içerisinde olabilir dedi. Şu an ruhen birine ihtiyacınız var. Konuşmaya, dertleşmeye. Yani direksiyonun başına gerçekten geçmeniz gerekiyor. Geçiyordunuz falınıza, o güzeldi. Ve şu tilki gibi insanlar yüzünden de hayatınıza çok darbe yemiş olabilirsiniz. Özetlemem gerekirse de ilerleyen zamanlarda hayatınız çok güzel olacak bir tanelerim. Zaten çok sınanmışsınız. İlahi güç de devreye giriyor gibi. Yani hayatınızı güzelleştirecek güzel şanslar, hayatlarınıza fırsatlar gelecek gibi. Hiç üzülmeyin oldu mu bir tanelerim? Falınız güzel çıktı. Geçmiş biraz sıkıntılı. Şu anki durumda da biraz sağlık sorunları. İlerleyen zamanlarda da her alanda gerçekten güzel hayırlı haberler, güzel gelişmeler yaşayacağınız gözüktü. Haydi bakalım falımızı sonlandırdık. Sizleri çok seviyorum bir tanelerim. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu? Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.